Merhaba çocuklar. Fen Bilimleri dersinden Genel Değerlendirme 2, Test 17'yi çözelim. Soru 1. Yukarıdaki tabloda doğal anıtların boyadığımızda tablonun görünümü nasıl olur? Çocuklar, Denizli Pamukkale travertenleri doğal anıttır. Bursa'daki İnkaya Çınarı doğal anıttır. Tunceli Munzur Vadisi Milli Park'tır. Nevşehir Peri Bacaları doğal anıttır. Boyadığımızda tablomuz bu şekildedir. Doğru cevabımız B seçeneği. Soru 2. Buna göre hangisi doğrudur? Mert, köpeklerden çıkan sesin şiddetini duyma oranını azdan çoğa doğru sıralamak istiyor. Azdan çoğa istiyorsa Mert'e en uzak 3 numaralı köpeğe en az duyar. Sonra 2, sonra 1. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Soru 3. Güvenli elektrik kullanımı ile ilgili olarak öğrencilerin verdiği bilgilerden hangileri doğrudur? Arzu, ışık vermekte olan ampulün yanına yanıcı madde koymak tehlikelidir. Doğru. Demet, çalışır durumdaki elektrikli aleti kablosundan tutarak çekebiliriz. Yanlış. Eray, saç kurutma makinesi ıslak elle tutulmamalıdır. Doğru. Sorumuzun doğru cevabı Arzu ve Eray A seçeneğidir. Soru 4. Ahmet ve ailesinin bu şekilde davranmalarının sebebi nedir? Hafta sonu ailesiyle birlikte doğa gezisine çıkan Ahmet, gelişigüzel atılmış çöpleri görünce çok rahatsız olur. Daha önce piknik yapmış olanlar çöplerini bırakıp gitmişlerdir. Ahmet ve ailesi gördükleri çöpleri hep beraber toplayarak geri dönüşecek olanları ayırıp gerisini çöp kutusuna atarlar. Çevre temizliğine önem verdikleri için böyle davranmışlardır. Doğru. Su ve toprağın kirlenmesini sağlamak için böyle davranmışlardır. Hayır. Geri dönüşüme önem verdikleri için bu şekilde davranmışlardır. Doğru. Sorumuzun doğru cevabı 1 ve 3, C seçeneği. Soru 5. Verilen canlılardan hangileri solunum için gerekli oksijenin bir kısmını kendileri üretir? Oksijen üreten canlılar bitkilerdir çocuklar. Çiçek ve biber bitkisi. Kendileri üretim yapabilirler. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Soru 6. Eda ve Ece yukarıda verilen ifadelerden doğru olanların başındaki harfleri kullanarak doğru şifreye ulaşmak istiyor. Şifre ne olabilir? Bitki gelişir, büyür, kendi besinini üretir. Doğru. Bütün sebzeler toprak altında yetişir. Yanlış. Bitkiler kendi besinlerini kendileri yapamazlar. Yanlış. Genç bitki olgunlaştıktan sonra çiçek açar, kendi tohumunu üretir. Doğru. Kök toprağa tutunmak için toprağın üstüne yönelir. Yanlış. Bitkiler yaşamlarını sürdürebilmek için güneşe ihtiyaç duyarlar. Doğru.
Bitkiler kirli havayı temizleyip doğaya karbondioksit verirler. Yanlış. Bitkiler kökleriyle topraktan su ve mineral alırlar. Doğru. D, O, yumuşak G ve A harflerinden doğa kelimesini oluşturduk. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Çocuklar, test 17'nin çözümünü bitirdik.